Yunanistan'ın iflastan kurtulmak için 3. kurtarma paketi karşılığında ön koşul olarak kabul ettiği sert teklifleri içeren reform programının ikinci bölümü Yunanistan parlamentosunda kabul edildi. Reform paketinin ikinci bölümü taşınmaz varlıklara getirilen ek vergilerin 2016'ya kadar sürdürülmesi, ailelere yapılan yakıt yardımlarının kesilmesi, kredi borcunu ödemeyenlerin evlerinin ihaleye çıkarılması gibi konuları kapsıyor. Reform paketi Syriza Partisi içinde de sert tartışmalara neden oldu. Anlaşmaya şiddetle muhalefet eden Syriza milletvekili Zoe Konstantopulo, Başbakan Çipraz'la görüşmesinin ardından tavrını yumuşattı. Başbakan Çipraz'la dürüst, samimi bir ilişkimiz var. Yunan halkı için doğru neyse onu yapma düşüncesini paylaşıyoruz. Euronews Atina muhabiri reform paketinin Siriza içinde bölünmelere yol açabileceğini dile getirdi. <laughs> reform anlaşmasının <laughs> ikinci kısmının da onaylanması, Başbakan <laughs> Çipraz'la Siriza'ya destek veren aşırı sol kesim arasındaki çatlağı daha da büyüttü. İktidar partisi içinde bölünmeye yol açabilecek gelişmeler yaşanabilir. <laughs>